Hoppa. Hoppa. Hadi. Hop hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Hoppala. Hoppala. Hadi. Hoppala. Karşı çek, karşı bir yana. Aynen.
Göremiyorum ki.
Hadi buradan çek, şuradan şuraya geç. Buraya geç.
Tamam ben zaten çekiyorum ha.
Şuraya, şuraya geç, şuraya. Aynada çek, ayna daha güzel gösteriyor. Hadi. Hadi kızım sıra. Hadi. Hop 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 bula. Hop bula.
Yere düşür. Kendi hoplasın kendi. Hopla hadi düş.
Hadi. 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 Hoppala. Hadi hadi. Hoppala.
Yeter gari yeter. Yeter mi?
Hadi yeter gayrı kızım.
Yeter mi?
Hadi yeter gayrı. Yoruldum.
Hadi hop.
Yoruldum kızım.
Hemen de anlıyor ha. <laughs>
Yoruldum kızım.